on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü vesilesiyle düzenlediğimiz kahvaltı programımıza hoş geldiniz. Değerli misafirler, elbette gazetecilik toplumun bilgi edinme hakkı ve yaşanan gelişmeleri topluma aktarma noktasında en önemli meslektir. Her şeyden önce zorlu ve emek isteyen bir meslektir. Toplumsal birlik, beraberlik ve dayanışmada, ekonomik kalkınmada, sosyokültürel ilerlemede yönlendirici ve yol gösterici rolü oynayan bir meslektir. Hem kurumumuz Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası yönetimi hem de yirmi ikinci Meslek Komitesi olarak bizler de basın, yayın ve medya organlarımızın sorun, öneri ve talepleriyle ilgileniyor, dinliyor ve gerekli yetkili makamlara iletiyoruz. O yüzden burada bulunan ve bulunmayan ilimizin tüm basın temsilcilerinin sorun, talep ve isteklerini bizlere iletmelerini önemsiyoruz. Çünkü burada temel amacımız sizlerle bir araya gelmek, hem sektörel anlamda istişare etmek, hem de odamız ile kıymetli basın kurumlarımız arasındaki ilişki, birlik ve beraberliği güçlendirmektir.
Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nün kutlamak için bir aradayız. Gazetecilik, halkın bilinçlenmesinde, toplumun yaşanan sosyal, siyasal, kültürel ve en önemlisi de ekonomik gelişmelerden haberdar olmasına temel bir görev üstlenen toplumsal barış, huzur ve güven ortamının güçlenmesinde belirleyici bir rol oynayan bir meslektir. Bununla birlikte vatandaşların talep ve beklentilerini yansıtarak ilgili kurumlara ulaştırmada önemli bir kamu görevini yerine getirmektedir.